Evet sevgili takipçiler, sevgili arkadaşlar, bir güneşli günden merhabalar. Şimdi bugünkü projemizde, bugünkü başarılı projemizde 20 panel 5,5 beygirlik motor kullandık. 20 tane panel kullandık arkadaşlar. Biz panellerimizi şu anda bu şekilde güzel bir şekilde montajımızı yaptık şu anda. Birazdan betonlamaya geçeceğiz. Arkadan görünüşe bakalım. İşte görüldüğü gibi. Bugün de havamız tam randımanlı değil. Güneşimiz bir buluta giriyor. İşte çıkan suyumuz. Yaklaşık 2 saat oldu biz bunu startı vereli arkadaşlar. 2 saatte yani burayı doldurdu. Biz hızlı bir şekilde sürücümüzün ve suyumuzun, akan suyumuzun yanına doğru gidelim. İşte görüldüğü gibi bizim panellerle kuyumuzun arası 5 metre. İşte sürücümüz burada. İşte görüldüğü gibi arkadaşlar 8 amper çekiyor. Terzimiz şu anda 50'de. İşte kablomuzu 3x4 kullandık. Start stop motorumuz orada. İşte görüldüğü gibi vano teşkilatımız, kuyumuz burada. Kuyumuz 140 metre arkadaşlar. Tam 140 metre. Biz dalgıcımızı 97 metre yaptık. Şu anda bu vanolar 63'lük, yani 2 inç çıkış. Burada bir parça boru vardı. Müşterimiz bunu taktı. Burada da müşterimiz kurban kesti arkadaşlar. Bu su çıkmamış. Çıkmamış, çıkmamış, çıkmamış. Artık son boruyu atıyorlar. 140 metreye son borudan su çıkıyor. Ve kurban kesmişler arkadaşlar burada. İşte çıkan suyumuz yaklaşık, bak şu anda güneş sonunda girdi. Yani burada saatte 10 ton su var arkadaşlar. 5 HP 22 kademe zaten 10-13 ton atıyor saatte. İşte bir projenin daha sonuna geldik. Burası Balıkesir Bigadiç Kayaldere Mahallesi. İşte bir Kayaldere projesi de burada sona eriyor. Bu tip projelere ulaşmak istiyorsanız Balkaya Enerji olarak ben Niyazi Balkaya, 0545 954 07 16 telefondan bize ulaşırsanız size yardımcı olabilirim arkadaşlar. Ve bir dahaki projelerde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın efendim.